Hoş geldiniz. Finans tarihinde en büyük çöküşler, hani hep o en sağlam denen kalelerden başlar ya, işte bugün bu soruyu masaya yatırıyoruz. Bir yatırımı asıl tehlikeli yapan şey, içindeki gizli yapısal kusurlar mı, yoksa üzerine yapıştırılan o güvenli etiketinin yarattığı körlük mü? Ben asıl zehrin bu sahte güven algısı olduğunu savunacağım.
Ben ise o etiketin sadece bir semptom, bir belirti olduğunu düşünüyorum. Asıl sorun temeldeki çatlaklardır. E, güven algısı bu çatlakları sadece bir süreliğine sıvar, o kadar.
Bakın, şöyle bir düşünelim iki bin sekiz krizi. Herkesin A A notuyla kaya gibi sağlam dediği mortgage'a dayalı menkul kıymetler sistemin tam kalbinde patladı. Neden? Çünkü o A A etiketi resmen bir tür zihinsel uyuşturucu görevi gördü. Kimse, bir dakika ya, bu güvenli görünen paketin içinde tam olarak ne var diye sorma gereği duymadı. Burası güvenli varsayımı, denetim mekanizmalarını ve e, eleştirel düşünceyi tamamen devre dışı bıraktı. İşte benim için asıl kırılganlık tam olarak budur. Sorgulamayı durduran aşırı güven.
Anlıyorum ama orada bir ayrım yapmak lazım bence. Güven dediğimiz şey bir duygu, bir algı. Ama dayanıklılık, yani bir sistemin sağlamlığı, bu tamamen yapısal bir şey. Bu ikisini karıştırmamak lazım. iki bin sekizdeki o menkul kıymetlerin asıl sorunu insanların onlara güvenmesi değildi ki. Sorun, o enstrümanların kendilerinin aşırı karmaşık, şeffaflıktan uzak ve binlerce kötü krediyi bir araya getiren e, zayıf bir yapıda olmasıydı. Yani temel çürüktü. İnsanların güvenmesi sadece o çürük binaya daha fazla kişinin girmesine neden oldu. Ama binayı çürüten şey güven değildi.
Peki ama o bahsettiğin temeldeki çürüklüğün hiç sorgulanmamasının sebebi tam da benim söylediğim şey değil mi? Yani o körü körüne güven. Riskli olduğu bilinen bir yatırım zaten sürekli didiklenir, kontrol edilir. Ama bir şeyin üzerine devlet garantili ya da triple A gibi bir damga vurulduğu an beyinlerimiz adeta kapanıyor. Hani o bu kadar büyük bir yapı batmaz yanılgısı var ya, işte o tamamen algısal bir tuzak ve yapısal kusurların gizlenmesi için de mükemmel bir paravan.
Bir dakika, yani sen şimdi Lehman Brothers'ın batışının sebebinin bilançosundaki o devasa yapısal sorunlar değil de insanların onlara batmayacak kadar büyük diye güvenmesi olduğunu mu söylüyorsun? Bu analiz bana biraz şey, eksik geliyor açıkçası. O güven olmasaydı bile kaldıraç oranları oradaydı. Toksik varlıkları oradaydı. Güven sadece kaçınılmaz sonu biraz erteledi ve belki de düşüşü daha sert hale getirdi. Kırılganlığı yaratan şeyin kendisi o yapısal kusurdu.
Tam olarak değil, şunu söylüyorum, o yapısal kusurlar, o batmayacak kadar büyük algısı olmasaydı zaten o kadar büyüyemezdi. Regülatörler, yatırımcılar, hatta çalışanlar bile o güven balonu içinde hareket ettikleri için O kusurları ya görmezden geldiler ya da yeterince ciddiye almadılar. Güven belki riskin kendisi değil ama riskin bir kanser gibi büyümesini sağlayan o ortamı yaratıyor.
Peki o zaman şöyle bir soru geliyor akla. Piyasalar iyi giderken herkes her şeye güvenir, bu doğru. Ama ilk sarsıntıda, örneğin likidite bir anda kuruduğunda ne olur? O güven dediğimiz algı bir anda buharlaşır ve geriye sadece çıplak gerçek kalır. Elindeki varlık sağlam mı, değil mi? Kriz anları algının değil, yapının test edildiği anlardır. Ve o testte her zaman yapı kazanır veya kaybeder. Bu yüzden bizim odağımız her zaman yapıda olmalı, onun etrafındaki hikayelerde değil.
Sanırım tartışmamız şu paradoksu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bir şeye güvenli demek, onu belki de en tehlikeli hale getiren ilk adım olabilir. Bu etiket en iyi niyetle bile bizi bir rehavete sürüklüyor ve senin o çok bahsettiğin yapısal çatlakları görmemizi engelliyor.
Ben de şöyle özetleyeyim o zaman. Güven, fırtına öncesi o aldatıcı güneşli gökyüzü gibidir. Aldanmamak lazım. Asıl bakmamız gereken yer, geminin kendisinin ne kadar sağlam inşa edildiğidir. Çünkü fırtına patladığında sizi koruyacak olan şey hava durumu hakkındaki algınız değil, geminin yapısal bütünlüğüdür. Yani güven, kırılganlığın nedeni değil, çoğu zaman sadece bir habercisidir.
Kesinlikle öyle. Anlaşılan o ki ne kadar kazanırım sorusundan önce bu yapı ilk darbede nereden çatlar sorusunu sormanın önemi konusunda e, sanırım hemfikiriz. Bu farklı bakış açıları da konunun ne kadar derinlikli olduğunu ve üzerine daha çok düşünülecek şey olduğunu gösteriyor.